Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bugün Survivor All Star iki bin yirmi dört programına davet edildim. Sizlere şu an alanı gösteriyorum. Bakalım bugün neler olacak.
<laughs> Her tarafıma kadar terledim bu etkinliğe gelmek için. Şimdi alana gidiyorum.
Nefes ormana geldim arkadaşlar ve program burada yapılacakmış. Böyle bir alan gördüğünüz üzere bayağı ormanlık yani. Güvenlik önlemleri son derece üst düzeyde tutulmuş. O dikkatimi çekti ve burada arkadaşlar alana giriş kısmı var ve burada normalde biletsiz girilmiyor. Ee, burada arabalar var gördüğünüz üzere. Bilet fiyatı yanlış hatırlamıyorsam altı yüz elli T L. Ama ben davetiye üzerine geldiğim için, e, bu ücreti ödemedim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Neler olacak? dört kişiden kim birinci olacak? Heyecanla bekliyorum ben de sizler gibi.
Sonrasında bir alanı sizlere göstermek istiyorum hemencecik. Bir sürü ünlüyle burada fotoğraf çekindim. Alan bu şekilde. Çok heyecanlıydı. Gerçekten izlemesi çok keyifliydi. Heyecanla bekliyoruz şimdi kim birinci olacak Survivor iki bin yirmi dörtte.
Arkadaşlar, parkuru boşaltabilir miyiz? Parkurda durmuyoruz. Kimse parkurda kalmıyor. Parkuru boşalttı.
Kim rakibini geçerek finale alıyor arkadaşlar.
Şuraya baktım, Seda asla kaçırdı, iki ikiler. Ogeday bir.
Batuhan Nefise kapışmasından sonra Batuhan heyecanla izliyor arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum kim birinci olacak. Yarışmacıların da heyecanından zaten anlaşılıyor. Atmosfer o kadar heyecanlıydı ki arkadaşlar. Ya bir maç ringinde gibi hissettim kendimi diyebilirim. Bu arada arkadaşlar aranızda fiyatını merak edecekler vardır. Ön planda izlemek istiyorsanız yarışı bu fiyat görünüyor internet bilgisinde ama ben altı yüz otuz beş T L diye duydum arkadaşlar.
Tamamen boşaltıyoruz. Kimse kalmıyor. Herkes yerinde. Son yirmi beş saniye.
Yetkili kişiler beni V I P alanına aldılar ve oradan programı izlemeye devam ettim.
Gerçekten kanter içinde kaldım ama değdi. Ara verildi. Şu an geri başlayacak. Şu an canlı canlı yarıştıklarını izleyebileceğim.
Bilmeyenler için hatırlatayım arkadaşlar. Yarı finaliste Batuhan vardı, Ogeday vardı, Nefise vardı, bir de Seda vardı. Ogeday Seda ile yarışıyordu. Batuhan da Nefise ile yarışıyordu.
İki isim de yerlerini aldı. Mücadele Nefise Batuhan'la devam ediyor. Hazır. Bakalım Batuhan farkı düşürebilecek mi? Nefise, Batuhan. Süratle geliyorlar. yediye dörtler. Nefise üç, Nefise iki nokta düşürdü.
Batuhan ve Nefise kapışmasında Nefise şu an iki tane kaldı, bir kaldı ve bakalım devirebilecek mi? Batuhan biraz geride kaldı açıkçası. Batuhan kapışmasından sonra şimdi sahalarda Ogeday var. Bakalım Ogeday bunu kazanabilecek mi? Arkadaşlar gerçekten tahmin ettiğimden çok daha zormuş aslında Survivor'da yarışmak diyebilirim. Çünkü gerçekten çok azimliler, çok hırslılar yarışmacılar. Yani ben bir kez daha tebrik etmek istiyorum kendilerini. Nefes nefese yarışıyorlar. Bu da benim şahsi görüşüm açıkçası.
Arkadaşlar son maçta Ogeday kazandı ve burada çok büyük bir e, alkış tufanı oldu. Siz hangi e, burada yarışmacıyı tutuyorsunuz? Yorumlarda muhakkak yazın. Ben izlemeye devam ediyorum.
Yarışmacıların çabasını böyle canlı görmek çok farklı hissettiriyor. İyi ki gelmişim diyorum. Parkur bu şekilde. Bir de sizlere böyle daha yakından göstermek istedim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Muhakkak yorumlarda buluşalım canlar. Survivor yarışmacıları dışında mesela burada eski Survivor yarışmacılarını da görüyoruz. Atakan olsun, Tuğba Özay olsun. Gerçekten çok tatlı insanlar. Sohbetleri çok güzeldi. Bugünü ölümsüzleştirmek adına da Atakan abiyle beraber fotoğraf çekindik.
Orası o kadar sıkışık ki tam öyle boydan alamadım.
İşte o reyting rekoru kıran Acun abiyi görüyorsunuz. Acun abi geldi arkadaşlar. Yani gerçekten kendisini bir kez daha böyle canlı görmek benim için onur verici.
Şimdi finalistler ekranda. Acun abi konuşuyor. Alkışlar Acun abiye.
Şu an Acun abi konuşmasını yapıyor. Gerçekten çok keyifli dakikalar yaşadım burada. Çok güzel insanlarla tanıştım. Survivor eski yarışmacılar çok sıcakkanlı ve samimiydiler.
İnanılmaz bir atmosfer var İstanbul'da. İki isim, bir kupa, bir şampiyon. Altı olan All Star'ın şampiyonu olur. Ogeday mı, Nefise mi?
Ben olsam onunkini de ben.
Hazır. İlk sayı Acun Ilıcalı'dan gelecek. Nefise, Nefise Aslan İki sıfır düşürdü, Nefise düşürdü. Ogeday bir tane düşürdü. Ve Nefise. Üç kaldı Ogeday. Ogeday da düşürdü.
Acun abi konuşuyor. Ee, Ogeday ile Nefise ilk yarıştı şu an final için. Nefise aldı. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar şu an ikinci tur başlıyor.
Bakalım ikinci sayıyı alabilecek mi? Yoksa Ogeday'dan beraber sayısı mı gelecek? Nefise, Ogeday hazır. Ogeday! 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 Survivor All Star iki bin yirmi dörtte sezonun şampiyonu. Şampiyonu Ogeday!
Ben erken çıktım ve servisi bekledim. Ee, servisle dönüyorum. Çok farklı bir yerde bu sefer yaptı programı Acun Bey. O yüzden biraz ulaşımı zor bence. Yaklaşık bir buçuk saattir servisin kalkmasını bekliyorum yani. Şu an saat gece bir suları. Çok yoruldum. Burada zaten kutlamalar yaptılar, havaya fişekler attılar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Vallahi elimden geleni yaptım sizler için. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.